Bugün yüzme kursumuzun katılım sertifika programını düzenliyoruz. Yaz döneminde yaklaşık 1000'in üzerinde öğrencimize yüzme eğitimi verdik. Çok şükür bugün de son gündeyiz. Tabii sadece yaz okulları değil, kış okullarımız da devam etmekte. 13 farklı branşta 6000'den fazla öğrencimize eğitimlerimiz devam edecek. Hep şunu söylüyorum. Çocuklarımızın yüzündeki gülümseme her şeye bedel. Onların enerjisiyle biz de enerji buluyoruz. Bugün de katılım sertifikamızı düzenleyeceğiz. Onlarla bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Hayatın her anında, sporun her dalında Erdemli Belediyesi öğrencilerimizle iç içe birlikte.
Ben buraya gelmeden önce çok yüzmeyi bilmiyordum ve buraya geldim. Çok çabuk yüzmeyi öğrendik, eğlendik. Mustafa Kara sayesinde bu organizasyonu yaptığı için de teşekkür ederiz.
Yazın burada başkanımız sayesinde yüzmeyi öğrendik. Kesinlikle çok eğlenceli. İlk gün ve son gün mükemmeldi.
Arkadaşlarımla çok eğleniyorum yani burada çok neşeli hocalar, çok iyiler. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ederiz.
Daha önce kızım yüzme bilmiyordu. 6 yaştı, bu yıl 7 yaş ve yüzmeyi öğrendi. Çok memnunuz.
Başkanımızı her zaman destekliyorum. Yaptığı projeleri destekliyorum. Çocuklarım onların sayesinde yüzme kursuna gitti, tenis kursuna gitti, basket kursuna gitti. Yani bence başarılarının devamını diliyorum ve bu kursların her yıl devam etmesini talep ediyorum.
Başkan Bey hariç 3 deyince 1, 2, havuza 3. Teşekkür. 1, 2, 3. 3. Teşekkür ediyoruz. Hasan.
Evet. Evet. Acele eder misiniz? Bu tarafa gelir misiniz lütfen? Hep
Gençler buraya gel. Gel böyle. Evet, hocanızın yanında bak.
alıyoruz elleri. Muhteşem bir sezon geçirdiniz. Hepinizin eline, emeğine bir alkış yapıyoruz. Alkış! Alkış! Kocaman! Evet, kocaman! 3 deyince.